E o zaman doğru mu? Ya doğru değil ama bu ülkelerde ülke değil. Yani bizim anladığımız, onun için ben mesela bu son şeyde Türkiye'nin adının geçmesi beni çok rahatsız etti. Çünkü Türkiye bütün bizim şikayetlerimize rağmen bu ülkeler gibi bir ülke değil. Biz çok daha ileriyiz demokrasi açısından da, hukuk açısından da. Ha bu iktidar onu çok örselemeye çalışıyor. Bunları taklit etmeye çalışıyor. Ama bizim şu anda imkanımız var. Bak seçime gidiyoruz. Ben seçimde Tayyip Erdoğan'ı da A K P iktidarını da değiştirme gücüne sahibim. Ama Venezuela'da halk değiştirme şansına sahip değil. yüzde yetmiş oy aldığı halde son dakika bir şey yaptılar. Seçimler böyle açıklandı dedi. Kimse itiraz edemedi.
Abi mühürsüz, mühürsüz oy kullanılan ülke hangisi Allah aşkına ya Can abi?
Azerbaycan'da nasıl?
Mühürsüz.
Mühürsüz oy kullanılan ülke hangisi yani seçim değiştirme şeyi var diyorsun. Yani son yaşadığımız seçimleri bilmiyor musun?
Ya bu tamam Türkiye'de oldu. E bak şimdi bak. E tamam o zaman Türkiye'de aynı durumda. Anlatabiliyor muyum?
Aynı durumda tabii. Niye konuşmuyoruz?
Dünyada bunu istemiyor artık.
İki saat yirmi tane ülkenin ismini saydın.
Yani medeni ülkeler bunu istemiyor.
Türkiye'yi saymıyorsun.
Ha? Anlamıyorum.
yirmi tane ülkenin ismini saydın. Türkiye'yi niye saymıyoruz?
Evet.
Çok mu iyi durumdayız yani?
Türkiye'yi söyledim ama baştan sen beni dinlemedin herhalde. Türkiye bütün bunlara rağmen bunlardan ileri. Çünkü benim hala o şansım var. Ama Venezuela'dakinin yok. Benim var. Son seçimde hile yapıldı mı?
Var olup olmadığını ama tartışıyoruz hala.
Yapıldı. Son e, referandumda pusulasız yapıldı mı? Yapıldı. Ama çok küçük farklar olduğu için buralarda öyle değil. doksanla çıkıyor adam. Türkiye'de bunu daha yapamıyorsun. Ve biz ilk seçimde bu iradeyi gösterebiliriz. Nitekim İstanbul seçimlerinde oldu işte. on üç bin oy farklı vardı. Vay dediler biz bilmem ne yapmışlar demek bir şey. Dediler ki ya nasıl oluyor bu kadar yaptık. İkinci seçimde bütün millet gitti sandıkların üzerine oturdu. Torbaları emanet etmedi kimseye. sekiz yüz elli bin fark yedi.
Ama çok önemli bir arızayı da unutmayalım Can Ataklı. Türkiye'de iktidarda olan güç, iktidarda olan yönetici kendisine Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakip olan iki önemli siyasetçiyi zindanda tutuyor şu anda.
Ya tabii ki işte aynı kafa diyorum bak. Zaten Türkiye niye konuşuluyor?
Zindanda tutuyor. Yani Orta Asya ülkeleri.
Ya arızalı bir dönemde işaret ediyor. Can Ataklı diyor ki Türkiye derken A K P dönemini biraz arızalı bir dönem.
Yani Türkiye niye konuşuluyor zaten? Aşağı yukarı bu. Ya Beyaz Saray'da demedi mi adam seçim
Atlatıl.